Güzel bir şey vardır. Eğer ben ölecek bir şey varsa buradan geri dönemem. Çünkü benim yakalar. Ve burası neyse. Ama eğer bu noktaysan dönüşün yok çünkü bu tek blokluk bir yer. Ama pembe pembeden zarar gelmez. Oo, burası neyse. Aa, lav. Hmm. Bir yere gireyim. Hey yeni çocuk. Orada kal. Merhaba. Sen elmas baltalısın. Sen de demiş. Ve artık sen de elmas baltalı olacaksın. Nasıl? Bütün baltaların şimdi oradaki git lava at. Tamam. E gelmedi. Bütün baltalar yani. Bir montemi bakayım. Aa doğru, benim bir sürü altın baltam vardı. Bu altın baltalar sonuçta onlar da bir balta. Tamam, şimdi bana bir elmas baltanın gelmesi lazım. Ee, geldi. Vay be. Gerçekten de bir elmas baltam var. En yukarıdaki kat senin evin. Nasıl yani, burada başka ev yok. Bina gibi mi? Evet. Oo, benim bir şey sorun yok. Merdivenler biraz zor çıkılıyordu aslında. Büyü masası mı? Hey, büyü masası var bu katlarda. Tabii ki de büyü masası olacak. Nasıl yani? Evet, burada baltamıza büyük kat basabiliriz. Ama lapis lazım. Evet. Lapis içinde oradan lapisçi dükkanına gideriz ve odunlarımızı veririz. Hmm. Güzelmiş. Ve burası benim odam. Vay. Burada eşyalarımı koyabileceğim sandık var. Şunu koyalım. Şimdi bu odunları versem acaba sayar mı? Bir deneyelim. Artık bir elmas baltam var. Hey, günlük görevini yapmayı unutma. Görev demişim odununu. O görevleri ustalar yapar. Aa. Ama bu bir tane ağacı kırarsam baltam çok fazla cana gider. Hey, kaç tane ağaç kıracağız biz burada? Tam tamına beş odun. Doğru, sorun yok.
Bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi onu bulalım. Yani yolları takip edersek tek gidebileceğimiz yer burası gözüküyor. Merhabalar. Aa, sen bir kızsın. Ne oldu? Kızlar odun toplayamaz mı? Hayır, ilk defa burada bir kız görüyorum. Haydi odunlarını at. Sadece kiraz odunu yoksa eski odunlarımı da atabilir miyim? Hmm, sadece kiraz odunu. Kuralları çiğneyemezsin. Şuradan atalım. Yandan al. Ne? Buradan mı? Hoppala. Haydi görüşürüz. Tam beş lapisim var. Ama benim hiç tecrübe puanım yok ki. Tecrübe puanı kazmak için de yine ocaklara gideceksin. Ama onun için tam on tane odun lazım. on tane oduna bir tecrübe iksiri veriyor. Onların o zaman hiç deneyelim, belki olur. Hayır ya, kırılmazlık, reklam bozukluğu ve verimlilik. Verimlilik çok işime yarar aslında. Sonuçta burada tek yaptığımız şey maden yapmak. Yani odun kırmak. Bu yüzden daha hızlı inebilirim. Ben odun kırmaya gidiyorum. Hayır, bir gün sadece beş odun kırabilirsin. Ne? Hep aynı kurallar var. O zaman ben uyumaya gidiyorum. Biz şu... Ah, düştüm. O deli, o kim oraya koyuyor ya? Daha hızlı inelim diye oraya koyuldu. Benim daha çok düşmeme işe yarıyor daha doğrusu. Heh, ev böyle biraz donat gibi ama ne yapalım. Bence gayet güzel bir ev. Artık uyuyabileyim. Ben bunu hak etmiyorum. İmdat, baltam lava düştü. Hayır, bu baltam la. Hepsi bir rüyaymış. Daha doğrusu kabus. Her gece bir kabus görüyorum. Odamı kırabileyim.
Hey Yeşil Kaplan, bugün özel gün. Nasıl yani? Bugün herkes on odun kırabilecek. Neden ki? Çünkü bugün koyucunun doğum günü. Koyucunun doğum günü mü? Oh, vay canına. Tamam, bugün on odun kesip bir tane tecrübe puanı alacağım. Oradan biraz uzak dursam daha iyi olabilir. Şöyle tamam tane koyacağım. Çünkü bugün koyucunun doğum günü. İyi ki doğdun koyucu. Ve bu kadar yeter. Zaten on tane oldu. La la la. Benim on tane kütüğüm var. Tam bir tane tecrübe puanı iksiri almak istiyorum. Ama bugün özel gün olduğu için bir tecrübe puanı beş odun. Oy güzelmiş. Şimdi atalım. Bakalım. Ama lapis düşüyor. Ben lapis istemedim ki. Hem lapis hem de e, envanterindeki büyük şeyleri alacaksın ne? Büyük şişesi mi? Oo, e, bunları görmemiştim. Artık kendine büyü yapabilirsin. Daha doğrusu eşyalarını. Görüşürüz. Odun yay, odun hanımı. Komik değil. Ben de komik olmasını istememiştim de zaten. Şimdi evimdeyken şu dışarı. Bekle, burayı görmemiştim. Elde yemeklerimizi burada pişiririz. Burada yapabilirim bence. Hayır. Yoksa bir seviyeden bile mi olamayacağım? Hayır, bir seviye bile olamadım. Ne yapacağım ya? Bana tek bir seviye lazım. O zaman iki gün beklemem lazım maalesef. Haydi iyi geceler. Hmm, artık uyuyabilirim. Ve sonunda biraz daha yaptım. İki gündür bunun için uğraşıyorum. Tam on tane lapis ve bir tane bir şişesi yaptım. Ve Bir seviyeyim. Kendime çok güzel büyüler basabilirim. Yani tek büyü büyü basabiliyorum ama da neyse. Kırmızı daha da güçlü bu arada. Sonuçta eşyalarını kıramıyor. Ama sanki yok. Artık daha hızlı kırıyorum her şeyi. Oo, aşağı düşelim. Vay be, bu büyü masaları çok güzelmiş. Bekle, benim bildiğim kadarıyla şalkı kişilerini yeterince alabiliyorsun. Evet. Yani tek yapmamız gereken onu yanından mı gezdirmek? Ama bunu hemen arkadaşıma haber vermeliyim. Hey bak, neyim var? Büyüledim. Oo, aferin sana. Ben iki gündür bunun için uğraşıyorum. Hatta ilk güne saysak üç. Çok mutluyum. Dur, buradaki eşyaları alabilsek. Bugünlük ağacımı da kırayım. bir, iki, üç, dört ve beş. Aslında biraz çubuk kırsam. Biraz çubuk verebilir misin? Tam değil, çubuk. Sizi geri dikeceğim ama. Siz önemlisiniz siz. Ağacımızın bitmesini istemez. Kimse. Şimdi şuraya, bunu da buraya dikelim. Haydi lütfen. Biraz da çubuk. Hmm. Aslında aklıma bir fikir geldi. Bir çubukları görüşürüz. Küçük bir kılıç yapsam. Kılıcım şimdi çalışması yapmamız lazım bu adamları. Ben de bir tanesini dönüştüreyim ama bir, bir tanesini bunları bunu lapis yapacağım ama lapis zaten yeterince var. Çalışma masamı şuraya koyayım. Oh, birçok şey yapabiliyorum ve benim istediğim tarafa geldik.
Ay, tahta kılıç yapamıyor muyum? Evet, şu bakayım. Tahta kılıç. Nasıl yani? Tahta kılıç da bu ne? Bunlar da ne? Hayır, tahta kılıç yapamam. Çünkü bir tat, tahta eşyaları yapmak için lazım olan bunlar ne? Herhalde bunlar tahtalar ama gözükmüyorlar. Of ya. Başka neler yapabilirim? Bunu vay bütün odunlarıma dönüştüreyim. Seni kullanarak bekle, seni tekrardan dışarı çıkabileyim. Nasıl gözükmedi? Burası çok sıkmaya başladı. Seni şöyle, seni de şöyle koyup ilk demiri biz artık golem alabiliriz. Belki demir golem yerinden birazcık demir alabileyim. Ama doğru be, benim demir kazmam yok. Ya da bir taş kazması. Of ya. Of ya. Keşke biraz taş olsaydı. Bak de, birisi taş bulmuş ve yere düşürmüş. Yes. Hemen bir yer taş bulalım. Ve taş kazmamızı yapalım. Belki demir toplayabiliriz. Buralar arkaya bir şey ama yok.